Metro Ankara'da büyük tartışma konusu oldu.
Esenboğa metrosu zaten bakanlığın uhdesinde, projelendirilmesi ve yapımı konusunda
Burada değişiklik olur mu bu hafta?
yok. Revize edilmiş hali. Bu metroyu şöyle anlatayım. Normalde Keçiören metrosuna bağlantılı bir şekilde gidecekti Esenboğa'ya. Kuyubaşı'nda inip tekrar metroya binip aktarma yapıp Esenboğa'ya devam edecek. Bakanlık zaten projeyi revize ediyoruz diye açıklama yaptıktan sonra istasyonları direkt yüksek hızlı tren gardan başlatacak ve tamamen tek hatta gidip gelebilecek bir metro hattı projesi açacak.
Gardan başladı. Ekspres olmayacak. Tabi buradan siteler de istifade edecek.
Tabii 7 normalde bu proje yapılırken 7 istasyonla planlanmıştı.
Alçılar da istifade edecek.
Şu anda 12 istasyona çıkardılar.
Kuyu başında 7 istasyon değil mi?
Normalde Kuyubaşı'ndan itibaren 7 istasyonlu planlanmıştı. Proje revize edildi. 5 istasyon daha dahil edildi. Bunlar hangileri? YHT Gar, hastaneler, Demirlibahçe, siteler, Solfas. Şimdi herkesin merak ettiği soru, Esenboğa metrosu Kuyubaşı'ndan geçmeyecek mi, geçecek mi? Normalde Keçiören'in Kuyubaşı istasyonu zaten yerinde duruyor. Yanına da hemen tünelle birbirine bağlantı yapılabilecek bir yapılacak.
Aktarma yapılması için.
Keçiören'de oturan birisi zaten şimdi gelmeyecek.
Gara gelmeyecek.
Aynen öyle. Kuyubaşı'ndan ona binip devam edebilecek.
Evet.
YHT Gar'dan başlaması çok büyük nimet olacak. Niye dersen işte Konya, İstanbul, Sivas gibi şehirlerden gelip direkt Esenboğa Havalimanı'na raylı sistemi kullanarak yolcular gidip gelebilecek projede.
AŞTİ'den Ankara'yla Maltepe istasyonundan geçiş yapabiliyorlar.
Evet, aynen. Yüksek hızlı tren garına geçiş var.
Evet, oradan geçiş var.
Geçiş var. Aynen.
Aktarma yapabiliyor. Kızılay'daki nasıl binecek? Ulus'taki Kızılay'daki.
Kızılay'daki YHT Gar'a gelecek Keçiören metrosuyla.
Kızılay'daki
Ankara'dan değil bak. Keçiören metrosunun şu anda gar istasyonu var ya. YHT Gar'da istasyonu var. Kızılay'dan Keçiören metrosuna binecek. Gelecek garda inecek. Direkt oradan binip devam edecek.
aktarma yapacak.
Gene aktarma yapacak.
Kızılay'daki aktarma yapacak.
Kızılay'daki aktarma yapacak tabii.
Evet.
Bunun kalkış noktası YHT Gar. Hastaneler bölgesi Ankara Üniversitesi İbn Sina Tıp Fakültesi'nin, Numune Hastanesi'nin olduğu nokta. Orada bayağı sürpriz.
İstasyonlar belli ama yerleri belli mi?
Yok değil. Açık, direkt nokta atışı şey yapmamışlar.
Çıkış, giriş çıkışları belli. Proje hazır mı?
Hazırlanmış. Bakan Bey'in açıklamasına göre.
İhale yapıldı mı?
Bir firma bunu çalışıyordu bu arada. Yani şeyi, projeyi. Muhtemelen o projeyi tamamen o firma şey yapacak yani. Zaten 2026'nın ilk aylarında da temeli atılacakmış metronun.
2026'da atılacak.
Temel atılacak.
2028'e biter mi?
Bitmez herhalde. 5 yıl öngörülüyor. Bu arada İstanbul Havalimanı'na giden hızlı metro gibi olacak. Yani bir yarım saatte YHT Gar'dan Esenboğa'ya ulaştırabilecek şekilde planlanıyor deniliyor.
Havalimanının altına mı girecek?
Hiç şeyini şimdi onun detaylarını açıklamadılar.
Detaylar.
Hani evet, onlar biraz metronun kendilerine de uzatılmasını bekliyor.
Çubuklulardan tepki var. Akyurt'ta var mı?
Akyurt herhalde fuar yok, şey yapmıyor. Akyurt direkt ilçe merkezinde yok.
Fuar istasyonu yok, var.
Var.
Evet.
Akyurt'ta bir fuarımız var biliyorsunuz. Yarım kalan yıllardır tamamlanmasını <laughs> merakla beklediğimiz
Mansur Bey'in bir açıklaması vardı. Esenboğa'yı yapın, ben de Çubuklu Akyurt'a ben götüreceğim demişti. Yapar mı? Yapılır mı?
bağlantı. Ya bu metro işi ben her zaman söylüyorum yani. Hani şey olarak metro işi zor bir iş. Bak Ankara'da bütün metrolar hep planlananın çok dışında uzun sürelerde bitti. Hatta geçmişte belediye yapamadı, bakanlığa devretti. Bakanlık tamamladı, açtı. Keçiören öyle, Çayyolu öyle, Sincan öyle. Üç hat vardı.
Sincan.
Üçü de aynı anda başlamıştı. Diğer metro projeleri ne kadar sürer?
NATO
Yolu devam ediyor. Başladılar onlar da.
yani bir çalışma var şu anda. Ne kadar süre verdiler ona? 5 yıl mı?
4 yıl onun da herhalde şey. Öngörülen süre.
Ora kaç istasyonu?
7 istasyonlu bir metro yapılacak.
Onlar dikim evinden devam edecek herhalde. Ankara istikametinde yoksa metro mu?
Herhalde o da hafif raylı sistem diye geçiyor galiba şey yeni yapılacak olan sistem ama bu ayrı bir metro olur tahminimce. Çünkü Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin paylaştığı proje görsellerinde Ankara'dan tamamen farklı bu peronlarda açılır kapanır kapıların falan olduğu, daha geniş yer altına inen istasyonların olduğu farklı bir proje olacak.
Hafif raylı sistem dediğimizde biraz yerüstü gelmiyor mu?
Normalde öyle evet şey yapıyor. Tramvaya benzer. Şimdi Ankara'ya normalde öyle geçiyor biliyorsun.
Evet.
Hafif raylı sistem diye geçiyor.
Evet.
Ankara'nın ilk raylı sistemi var. Burada şöyle de bir durum var. Çünkü zaten aynı zamanda Ankara Büyükşehir Belediyesi Mamak metrosu için de araç alacak ayrıca. Yani mevcuttaki Ankara araçlarını kullanmayacak. Haricen aslında yeni bir metro hattı yapılmış oluyor sıfırdan.
Bu ihalenin dışında bir ihale daha mı yapılacak araç alım?
Yo içinde hepsi onun. Yani şey yapılırken tabii orada projelendirilirken aracı, rayı, sistemi alan firma tünel sistemiyle yer altından gidecek.
Araç alım ihalesi.
medyaankaracom.